Evet arkadaşlar, on üçüncü günden selamlar. Ne yaptık? Aktif'e baktık, pasife baktık, causative'e bakacağız şimdi de. Bu konu nedir? Aslında bu konu özelinde şunu söylemem lazım başlamadan önce. Bunun sorusu net olarak e, hatırla, yanlış hatırlamıyorsam en son iki bin on beşte geldi. Net direkt soru olarak Y D T'de gelmişti o da. Direkt pat diye sorusu orada gelmişti. Onun dışında yıllardır gelen bir soru tipi değil. Direkt olarak soru olarak karşınıza geleceğini de zannetmiyorum pek ama yine de bilmek lazım. Onun dışında çok önemli olarak böyle belirli paragrafların, belirli metinlerin içinde yer aldığında okuduğunuzu anlamanızı direkt etkiliyorlar. Dolayısıyla bu konuyu en azından kulaktan olsa bile bilmeniz lazım. Ama onun dışında ben çok da riske atmamak gerektiğini düşünüyorum. Sınav sisteminde ne olur ne olmaz belli olmaz. Şu ana kadar sorusu neredeyse on senedir gelmedi. Geleceğini zannetmiyorum ama yine de mutlaka mutlaka bilelim. Hata yapmayalım, risk almayalım. Birazcık vakit harcayalım, risksiz devam edelim. Ne olur ne olmaz, riske hiç gerek yok. Bu konu ettirgen olarak geçer. Türkçedeki ettirgen tanımdır. Aslında bunu yıllardır çok işte ettirgen konusunu detay detaylı anlattılar ama ben bunu çok kısa olarak şöyle özetlemek istiyorum. Bir işi başkasına yaptırmak. Bu aslında olay bundan ibaret. Yani bu causative'de de aynı durum var. Sadece bunun kuralları var. Bu kuralları bilmemiz lazım. Bunun üç farklı kuralı var. Üçüne de bakalım şimdi. Birincisi, have veya get fiilinin arkasından işten etkilenen yapıyı aldığımız ve fiilin üçüncü haliyle devam ettiğimiz yapı. Böyle bir kullanımı vardır. İlk kullanım budur. En az kullanımı da budur aslında. Diyor ki bize mesela he didn't have the painting done. He completed the task on his own. Diyor ki bize burada bak. O resmi yaptırtmadı, kendi başına yaptı. Yaptırtmadı bak. Resmi yaptırtmadı diye söylüyor. Başkasına yaptırmamış. Veya bak buraya bak. She decided to get the wall painted. Duvarı boyatmaya karar vermiş. Başkasına boyatacak ama bak. Boyatmaya karar vermiş. Neyi? Duvarı. İşten etkilenen diye söylüyorum mesela burada bak. Have veya get. Burada painting de e, tabloydu, resimdi. Resmi yaptırtmadı, kendi yaptı veyahut da duvarı boyatmaya karar verdi. Başkası boyayacak demektir. Veya burada have, let, make yapıları var. İkinci kullanım olarak. Bunların arkasından işi yapan kişi, onun da arkasından yalın fiilin geldiği durumlar. Bak işi başkasına yaptıracağız. Bak she finally decided to let him do the dishes. Ona yaptırdı. Yani ona yapması için izin verdi aslında. Bıraktı onu. Bu yapsın dedi. Başkasına yaptırıyorum. Him kimse o yapıyor işi bak. İşi yapan o. Dikkat et buraya. İşi o yapıyor.
Ee, ve baktığım zaman buraya işte after some adjustments they were able to make it run smoothly. Diyor ki bak ne yapmışım? Ee, bazı düzenlemelerden sonra onlar ne yaptı? Çalıştırabildi onu. Neyi? İşte artık o neyse. Makine falandır muhtemelen. Make it run. Çalıştırabilmişler. Çalışan ne? It dediğimiz şey. O neyse artık. Veya bak burada, burada üçüncüsü. Get, force, want, ask veya da tell yapıları bunun arkasından to ile devam ederler. Dikkat edin, bak bu sorulmuştu. Şu kurallardan biri sorulmuştu daha önce. Yani direkt olarak bu sorulmuştu. Ama dediğim gibi dokuz sene falan oldu. Ama yine de anlamını bilmek lazım. İşte get, force, want, ask, tell, arkası işi yapan, arkasından to artı fiilin yalın hali. Mesela I decided to ask her to stay. Ona kalmasını istedim. Yani kalmasını sormak için karar verdim diye söylüyorum. Ask her to stay. To yapısı. Veya force him to supply. Bak, force him to. Zorlamalıydı. Ya zorlamalıydı. Zorlamak zorundaydı diye söylüyor burada. Force him to. Force someone to do something. Yani burada birinin bir şey yapmak için zorlamak diye söylüyorsun. Veya birine bir şey yaptırmak, birinden bir şey istemek, birine bir şey söylemek falan gibi karşımıza geliyor. Bunlara da biz causative yapılar diyoruz. Bunlar okuduğun anlama kısmı için önemlidir. Yalnız dikkat. Help denilen bir yapı var. Yardım etmek anlamında. Bu hem to alır hem de fiili yalın olarak devam edebilir. Yani şöyledir. Help artı someone, biri. Yani şuradaki işi yapan tarafı aslında işte. To opsiyonel, fiilin yalın hali. Bak bu. Bu şekilde kullanılır help. Bu biraz istisnaidir. To opsiyoneldir. İster kullan ister kullanma. İkisi de olur. Mesela bak buraya. I asked my friend to help me build. Bak. To yok. Ama şuraya bak. Help me to build. İkisi de o doğru. Hata yok. Help kelimesi arkasından to olarak da devam edebilir. Normal hiçbir şey almadan yalın da devam edebilir. Tamam mı? Dikkat edin. Mesela o örnek soru olarak göstereyim. İlk tarafı modal zaten sorunun. Modal olduğu için ilk tarafı ne yapıyorum? Zamana göre çözmem gerekiyor ama herhangi bir ipucu yok. Hepsi present'ta zaten. İkinci tarafına bakıyorum. Bak. Force the wearer, yani giyen kişiyi, aslında hangi kurala denk düşüyor bu? Şuraya. Force işi yapan, to verb. Şimdi baktığımız zaman buraya ne gelmesi lazım? Force Artı someone, S M'nin someone artı to yapısı. Demek ki buraya to gelmesi gerekiyor. O da burada mevcut. Cevap C. To be run yaparsan da koşulması pasif yapmış olursun. Ama o kısaltmaları ben zaten size bir sonraki konuda işleyeceğim. Şimdi onun detaylarına boğulmayalım. Ee, sadece C ve D'nin arasında, ikinci tarafın arasında bir aktif pasif fark olduğunu bilmeniz yeterli olacaktır diyelim. Ve causative konusu bu kadar aslında. Bunun daha fazla bir detayı yok. Sadece şu yapıları maalesef ki kulak aşinalığıyla veyahut da normal ezber yoluyla öğrenmek lazım arkadaşlar. İşimize yarar. Yani mutlaka okuduğun anlamada çıkar. Sorusu gelirse de rahat edersiniz. Soru bankalarında kesin sorusu var. Onu biliyorum. Garanti sorusu geliyor. Ee, ama Ö S Y M şu ana kadar bir dokuz sene önce falan sordu işte. O da şuna çok benzer bir soruydu bu arada. Bunun gibiydi. Onun dışında da daha gelmedi. Geleceğini de zannetmiyorum ama olsun yine de bir garanti almak lazımdır diyelim. Ve e, bunu burada noktalayalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Zaten kısa bir yer. Bunu da burada halledelim. Sonra geçelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.